En iyi dans hareketin ne?
Seninki ne?
Kazak dansı. Ama bir sorun var.
Ne?
<laughs> Gövdem çok kısa.
<laughs> En iyi yüzün nasıl?
<laughs> Seninki nasıl?
<laughs>
<laughs>
Teşekkürler.
En iyi parti numaran ne?
Aa, bu arada sana sormak istediğim çok özel bir şey vardı. Çok çok önemli biri için çok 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 özel bir şey yapmak isteseydin, bunun için en iyi yer neresi olurdu? Söyle bakalım.
Hmm, ormanda bir kulübe olurdu.
Evet, mavi bir gölün kıyısında.
Aa!
Ateş böcekleri olurdu.
Cam kavanozlarda. Ay!
Başka?
Bir şömine.
Ayı derisi kilim.
Çikolata çeşmesi.
Ve R ve B müziği.
Ha? Aa!
Peki, kimi davet ederdin?
Onu boş ver.
Hadi söyle bana.
Hayır, önce sen.
Öyle olsun. Ama sen de aynı zamanda söylemelisin. Üçte bir, iki, üç. Penny!
Sen.
Ne?
Ne? Olay falan çıkarmıyorum.
Tamam.
Ve Penny'yi kıskanmıyorum.
Dostum heyecanlanma. Hayatımda ikinize yetecek kadar yer var.
Bizi bıktırıyor, bizi bizi boğuyor, bizi bunaltıyor, bizi sıkıyor, bizi mahvediyor.
Bizi boğuyor, bizi Tamam, tamam, tamam. Önemli bir konuda fikrini sordum. Ama böyle olacaksa sadece eve git. Zaten dükkana gitmem gerekiyordu.
Uzak dur Penny Fitzgerald, o benim başka bir anneden kardeşim.
Hı?
Kirli çamaşırlarını ortaya çıkarıp nasıl bir kardeş hırsızı olduğunu herkese göstereceğim. Yeah.
Merhaba Darwin.
Ha! Ay.
Güle güle Darwin. Otobüsün camından bana komik suratlar yaptı. Aa, aa, merhaba Darwin. Aa! <coughs> Güle güle Darwin. Aa Sasi, tavuk derisini ne kadar sevdiğini biliyorum. O yüzden dün akşamki yemekten birazını sakladım.
Sasi tavuk dersine bayılır.
Merhaba Darwin. Ve güle güle Darwin.
Tavuk!
Merhaba Penny. Güzel bir günlük.
Hey, neden Gumball ve benimle yemeğe gelmiyorsun? Galiba konuşmak istiyorsun, değil mi? Evet.
<laughs> Ne dedin? Evet, çok ortak noktamız olduğunu biliyorum. <laughs> Karım olur musun? Ah, yeterince özel olmadı. Evlen benimle. E, bu da daralmadı. Ah, sadece mükemmel olmasını istiyorum.
Ah, bu mükemmel Gumball.
Henüz tam değil şekerim. Ama olacak. Evet dediğinde.
Ne?
Senin burada ne işin var?
Ben davet ettim.
Davete ihtiyacım yok.
Tamam, gürültülü. Üzgünüm, geleceğini bilmediğim için sadece iki tabak var. Tamam, en azından elimi kullanabilir miyim? Unut gitsin.
Dinle Darwin. Umarım beni bir tehdit olarak görmüyorsundur.
<laughs> Hayır.
Tamam, güzel. Sana afiyet olsun.
Hop. U, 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 i, a.
Dostum, sorunun ne senin?
Hiçbir şey, ben iyiyim. Sonra görüşürüz.
Neyse, yalnız kaldığımıza göre... Yalnız kaldığımıza göre sana sormak istediğim bir şey vardı.
Nedir o?
Aslında ben kalacağım.
Tamam, şimdi takımlarınızı seçin.
Kim? Ben mi? Aa, gördün mü? U, u, i, a, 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 u, u, i, o, aha. <laughs>
Peri!
Vaa! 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 Vaa!